Dostlar selam. Yeni Subaru Forester'ın içerisindeyiz. 1722 kilogramlık bu çocuğu incelemek için Ata Subaru'dan teslim aldım. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum. Ağırlığından, performansına, boyutlarından, bagaj hacmine kadar her noktasını sizlere anlatacağım. Ama önce her zaman olduğu gibi kısa bir intro. Oradan incelememize geri dönüyoruz. Bu arada rica ediyorum korsan takipçi olmayın. Kanala abone olun. Introdan sonra görüşürüz.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just
Evet, incelememize başlıyoruz. Dediğim gibi 1722 kilogramlık bir ağırlığa sahip. 6. jenerasyon bu Forester bir önceki yani 5. jenerasyona göre 3 santim uzayarak 4670 mm uzunluğa sahip. Genişlik 15 mm arttırılmış. Bu şekilde 1830 mm bir genişliğe sahip. Yükseklikte bir önceki jenerasyona göre aynı kalmış. Orada bir değişiklik yok. Yine tabii ki klasik bir Subaru içerisindeyiz. Güvenlikle kafayı bozmuş durumdalar. Eyeside'ından arka kapı köşelerindeki perçinlere kadar her şeyi anlatacağım sizler için. Eski Subaru fanlarının kafasına takılan bir soru var. Performans. 2.0 atmosferik motoru 136 beygir güç üretiyor. Buna ilave bu araba mild hybrid olduğu için de 17 beygirlik bir elektrik motoru var. 2.5 turbo motorlar gibi tabii ki bir performans beklememek lazım. Yurt dışında yine motor seçenekleri var ama bizim ülkemizde ne yazık ki sadece 2.0 atmosferik mild hybrid olan versiyonu geliyor. FB20 kodlu 3. jenerasyon olan bu motor 136 beygir güce ve 182 Nm torka sahip. Buna destek olarak az önce de dediğim gibi 12 kW'lık bir elektrik motoruna sahip. 2.0 atmosferik 136 beygir üreten bu motoru 24 parça değiştirilerek ve şanzımanında 5 parça değiştirerek güncellenmiş. 84 mm piston kullanmışlar bu araçta ve sıkıştırma oranı 12.5. Şimdi 12.5 sıkıştırma, 13 sıkıştırmalar aslında çok yüksek. Bu sıkıştırma oranları yakıt verimliliğini arttırmak için kullanılmış. Normal güncel araçlarda bu tarz bir sıkıştırma oranı kullanılmıyor ama yakıt verimliliği açısından böyle bir yol izlemişler. Hazır kırmızı ışıkta durmuşken bir 0-100 denesek mi? 12.2 saniyelik bir 0-100 verisi var. Bakalım. Tabii ki CVT şanzıman. Lineartronic bir CVT şanzımana sahip. Yüzü geçtik. Bakalım kaç saniyeymiş. Ekrandan göreceğiz. CVT şanzımanın özelliğini biliyorsunuz zaten. Vites geçişleri yoktur. Kasnakların boyutları değişerek lineer bir sürüş sağlar. Ama bu araçta biraz daha böyle vites atıyormuş hissi veren bir teknoloji kullanmışlar. Bu arada direksiyon arkasındaki kulakçıklardan vitesin kademelerini ayarlayabiliyorsunuz. En yüksek 7. kademe olarak ayarlamışlar. Fabrika verisi 188 km son hız olarak belirtilmiş ki aslında bakarsanız çok daha üstüne çıkabilir. Ama yazılımsal olarak arabayı limitlemişler. Şimdi birazdan zaten top speed incelememizde bunu göreceğiz. Aracı anlatmaya devam edeceğim ama hazır yolumuza çıkmışken bir 0-100, ardından bir yol müsait olursa top speed, zaten top speedimiz limitli olduğu için çok uzatmayacağız. Sıfırdan kalkalım. Şurası biraz yokuş yukarı. Kalktık.
İki tane sürüş modu var bu arada. Şu an S modu aldım. CVT şanzıman olduğu için devir hep üstlerde. 100. Şuradan ben bağırmasını istemediğim için kulakçıktan müdahale edip biraz devir düşürüyorum. Yokuş çıkıyoruz hala. Ve düze geldik. Hadi bakalım Subaru ne yapacaksın?
A few minutes later.
Hadi 210 de. Bu arada çok güzel viraja giriyor arkadaşlar. Yani bu yüksekliğe rağmen evet, araba limitli ne yazık ki. Araç yürüyen olarak önlerde MacPherson süspansiyon kullanılmış. Arkalarda da çift salıncak sistemiyle desteklenmiş bir yürüyen aksama sahip. Tabii ki Subaru'dan önce akla gelen AWD sistemi simetrik AWD olarak kullanılıyor bu araçta. Sürüşü destekleyici sistemler olarak X-Mod. Daha önce crosstrek incelememizde anlatmıştım. X-Mod bu araçta da mevcut. Sadece ileri sürüş için geçerliydi. Artık geri geri sürüş için de aktif halde kullanabiliyorsunuz. 0 ile 35 km arası aktif halde kullanılıyor. 35 km üzerine çıktığı zaman devreden çıkıyor. Aktif hale getirebilmek için de 20 km ve altın hızlarda seyir halinde bulunması gerekli. X-Mod kullanımı şöyle bir yanılgı var. Örnek veriyorum, araba çamura saplandı. Çamurdan çıkartmak için X modu açıyorsunuz. Tamam, yine çamurdan çıkartmak için yardımcı olabiliyor ama aslen o çamura saplanmamak için çamura girmeden önce aktif hale getirmeniz gerekiyor X modu. Çamur demişken biraz arazi performansına da değineyim. 22 santim alt yüksekliği var. Yani bu 22 santim sınıfında gayet üst seviyelerde. Yaklaşma ve uzaklaşma açıları da önde 19 derece, arkada 25 derece. Bu dereceler rakipleri CR-V ve RAV4'ün çok daha üzerinde. Tabii ki hard offroad'a uygun bir araç değil. Gerek amortisör sistemi olsun, gerek jant lastik kombinasyonu olsun ama offroad performansı olarak bu dereceler ve bu alt yükseklik muazzam. Şurada bir viraj performansına bakmak istiyorum. Yerlerimiz ıslak ama çok zorlayamayacağız yine. Ankara'nın tipik kışı. Hatta bir ince kar atıyor. Ne kadar çevirseniz o kadar dönüyor arabaya. Tabii 130-140 girmek isterdim ama yerlerimiz ıslak. Arabayı en azından tek parça teslim edelim. Şurada bir virajımız, dönüşümüz daha var. Yine 80'le sağ şeridimize oturduk. Mümkünse şeritten çıkmayacağız. Bakalım. Şurada.
Gaza oturdum, içe çektim arabayı. Yani kasa olarak yatma çok az. Yerler ıslak olduğu için ben çok zorlamadım. 88-90 arası bir süratle döndük. Eminim sıcak havada yerler kuruyken yüzün üzerine döner bu araba ama tabii siz yine yapmayın. Araç iki tane pakette geliyor. Biri fan paket, biri style paket. Fan ve style paketler arası tabii ki farklar var. Jant lastik kombinasyonu farkı olarak fan pakette 225 55 18'lik bir jant lastik kombinasyonu kullanılmış. Style pakette de 235 50 19 ebadında bir jant lastik kombinasyonu kullanılmış. İkisi de konforlu ama ben görüntü ve yol tutuş performans olarak 19'u tercih ederdim. Hani diyeceksiniz ki bu araba 19 jantla çok sert olmayacak mı? 19 jant ve 50 profil lastikle çok sert olmayacak mı? Konfor yönünden acayip çalışılmış tabii ki. Onları da bahsedeceğim. 11 adet renk seçeneğiyle geliyor bu araç. Renklerin haricinde donanım olarak zaten dolu dolu. Adaptif led farlar hem yükseklik alçaklık ayarlı hem sağ sol viraj aydınlatmaları mevcut. Yani şöyle söyleyeyim, dönerken farın içi de sağa ve sola dönüyor. Bu viraj içi aydınlatmalardan ziyade bir de alt taraftaki ledsiz farlarının hemen iç tarafına entegre edilmiş dönüş aydınlatmaları mevcut. Bu dönüş aydınlatmaları 35 km hıza kadar devrede. Yani sokaktan sokağa dönerken siz sinyal verdiğinizde ve direksiyon açısına göre konumlandırdığınız aracı sokağın iç tarafını aydınlatacak şekilde çalışıyorlar. Şimdi dedik 19 jantta konfor nasıl olacak? Hani gayet ince profil bir lastik ve büyük bir jant var. Bu araçta kafa salınımını %44 oranında düşürmüşler. Çok acayip bir rakam. Bunu şase burkulmalarına kadar müdahale ederek sağlamışlar. Yani şöyle söyleyeyim. Şase ve panellerin birleşim yerlerinde puntalar vardır bilirsiniz. Bu puntaların da aralarına, yani boş kalan yerlere özel bir yapıştırıcı kullanarak burkulmayı minimuma indirmeye çalışmışlar. Tamam, tuttum direksiyonu. Bu yapıştırıcılar sayesinde %10'luk bir şase rigidliği elde etmişler. Acayip bir rakam. Koltuklar üniversite ortamında geliştirilmiş. Yani tıbbi şekilde üzerine çalışmışlar ve koltuklar artık ara atkı kullanarak arabaya bağlanmıyor. Direkt şaseye montaj şeklinde yapmışlar. Bu da kafa salınımı ve ufak vibrasyonların önüne geçmiş. Aracın koltukları yine deri ve alkantara karışım olarak yapılmış. Deriler hakiki deri. Alkantara olan kısımları şu kenarlar çok minimal olarak kullanıldığı için uzun süreli kullanımlarda, yani uzun süreli kullanımlara kastım seneler süren kullanımlarda aşınmayı minimuma indireceğini düşünüyorum. Sürtünmelere en az maruz kaldığı için. Ön iki koltuk, sürücü koltuğu 10 kademe ayarlı, yan yolcu koltuğu 8 kademe ayarlı. Yine ısıtmalı ama ısıtma style pakette arkada da var. Fan pakette ne yazık ki arkada herhangi bir ısıtma sistemi kurmamışlar. Ben koltuklarda ince bir baldır desteği beklerdim. Şurada bir de fren testi yapmak istiyorum arkadaşlar. 3, 2, 1. Acayip duruyor. Acayip duruyor. 1700 kilogramlık bir araba gibi durmuyor yani. Daha iyi durur ama üzerine lastikler 4 mevsim olduğu için asfaltımız soğuk. O yüzden tam performanstan bir tık aşağıdayız şu an ne yazık ki fren performansı olarak. Şurada bir daha bir fren testi yapmak istiyorum. Müsait olursa. 160'larda. 3, 2, 1.
Öf. Gerçekten acayip duruyor. Ki ikinci fren testimiz olduğu için lastiklerimiz de iyice ısındı. Çok daha iyi bir performans aldık. Ama dediğim gibi 4 mevsim lastikten ziyade şu an kış şartlarında olduğumuz için kışlık lastik kullanırsa daha iyi olur. Evet, neyden bahsediyorduk? Konfordan bahsediyorduk. Göğüs ve motorun arasında olan panelin yalıtımı, ön çamurluk içleri yalıtımı, tavan döşemesindeki yalıtım. Bunlar da 27 metre izolasyon malzemesi kullanılmış. Bir önceki jenerasyondaki yalıtım malzemesi 8 metreydi hatırlarsanız. Dediklerine göre ön camlar kalınlaştırılmış. Hakikaten kalın. Camlar demişken ön cam ve ön kapı camları UV filtre olarak üretilmiş. Ultra sessiz diyebilirim arabaya. Artı ufak tefek titreşimlerin, vibrasyonların, çıtırtıların, trim seslerinin önüne geçebilmek amacıyla o kadar acayip çalışmışlar ki şu an evimde, salonumda oturuyormuş gibi bir sessizlik hakim. Ben size anlatırken sesimin çarpıp bana geri gelme oranı acayip az. Konfora ek olarak biliyorsunuz motor ve şanzıman kulaklarla şaseye bağlı. Bu araçta motor kulaklarını standartın biraz dışına çıkarak yağlı tipe çevirmişler. O daha iyi bir emilim ve daha iyi bir motor vibrasyonu sönümlemesi sağlamış. Arkada hemen kolçağın altında iki tane havalandırma menfezi, havalandırma menfezlerinin altında 3 kademeli koltuk ısıtma düğmeleri, onun altında da iki tane USB çıkışı var. Biri USB Type A, biri de USB Type C. Artık A koymalarına bence gerek yoktu ama koymuşlar. Ben 1.76 boyundayım. Benim koltuk ve direksiyon ayarıma göre arka tarafa geçip oturduğum zaman dizlerimle ön koltuk arası bir karış mesafe var. Gayet yeterli, gayet fazla fazla. Ön koltuğun sırt kısmında da yine biliyorsunuz eşya koyma gözleri vardır. Bunda iki kademe yapmışlar. Yani küçük eşyalar ve büyük eşyalar için ayrı ayrı iki kademesi var. Ortada ufak bir şaft tüneli mevcut ama ortada oturan yolcuyu yüksekliği rahatsız edecek bir pozisyonda değil. Arka koltukların sırt kısmı iki kademe olarak ayarlanabiliyor. Yatıp kaldırabiliyorsunuz. Havalandırma menfezlerinin hemen önünde burada bir kolçağımız var. Ne yazık ki ileri geri ayarı mevcut değil. Kolçağı açtığımız zaman içi keçe kaplı, iyi düşünülmüş. Yani en azından araba zaten ultra sessiz olduğu için tıkırtılar, şıkırtılar vesaire bunun önüne geçebilirsiniz. Ama şimdi bunun içini kaplamışlar. Torpido plastik. Kapı gözleri plastik. Ne yazık ki buralara bu keçeden koymamışlar. Torpidonun içine keçe koyamayabilirler. Çok fazla büklümlü, kıvrımlı olduğu için. Torpidonun içi flok kaplama yapılmalıydı. Kapılarda gözlerin zemini yine bu şekilde keçe kaplanabilirdi. Yapmamışlar ne yazık ki. Kolçağın önünden devam edelim. Burada bir 12 voltluk çıkışımız var kapaklı. Burada kamerayı açıp kapatabileceğimiz, onu da göstereceğim size birazdan. 360 kamerayı açıp kapatabileceğimiz bir buton. Hemen önde bir elektrikli park freni. Onun önünde klasik bir vites kolu. Sola çektiğiniz zaman manuel alıyor arabayı. Kol üzerinden artı eksi vites küçültüp büyütemiyorsunuz. Az önce de bahsettiğim gibi direksiyon üzerindeki kulakçıklarla vites düşürüp büyütebiliyorsunuz. Hemen vites kolunun önünde burada bir kablosuz şarj bölümümüz var. Kablosuz şarjı buradaki on off butonuyla alışılagelmiş şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Kablosuz şarjın hemen önünde bir AUX girişi. Yine arkadaki gibi USB Type A ve USB Type C girişlerimiz mevcut. Hani AUX'a gerek var mı bilmiyorum. Artık birçoğumuzun telefonu zaten Android ve iOS. Araçta kablosuz bağlantı yapabileceğiniz Apple CarPlay ve Android Auto mevcut. Screen mirroring yapıyorsunuz. Şurada hazır kırmızı yanarken bir 0-100 daha dikelim mi? Hibrit motor çok güzel çalışıyor. Şu an benzinli de sportu alalım.
Bu deviri sabitlemesi bazılarınızı rahatsız ediyor olabilir. Araba hızlanmıyormuş gibi ama 100. Hiç 12,2 saniye değil gibi ama bakacağız videoda kaç saniye. Hemen buraları anlatmışken multimedya'ya geçmek istiyorum. Multimedya ve ses sistemi muazzam. 11.6 inçlik bir ekranımız var. İkiye konumlandırılmış ve ses sistemi Harman Kardon. 10 hoparlör, 1 subwoofer ve 8 kanal bir amfiyle geliyor bu araba. Müzik acayip. Zaten arabanın ses yalıtımı da muazzam olduğu için acayip bir ses performansı, acayip bir ses deneyimi sunuyor size. Şu an ne yazık ki teliften ötürü açamıyorum. 11.6 inç Full HD bir ekrana sahip dedik. Klima kontrol butonlarını ekrana gömmüşler. Ben biliyorsunuz klima kontrolünün multimedya ekranı olmasını sevmiyorum. Ama bu arabada öyle güzel bir şey yapmışlar ki kontrol paneli en alt kısımda sabit. Yani herhangi bir menüye girip klimayı açıp gerekli havalandırma değişkenleriyle oynamıyorsunuz. Bileğiniz vites kolunun üzerindeyken burada klima paneline müdahale edip açıp kapatabiliyorsunuz. Artı koltuk ısıtmaları yine bu panelin içine koymuşlar. 3 kademe ön koltukları açıp kapatabiliyorsunuz. Ortada Crosstrek'ten de alışılagelmiş bir menü sistemi var. Menüde araç bilgilerinden uygulamalara, telefondan medyaya kadar her şeye erişebiliyorsunuz. Onun üzerinde de benim hoşuma giden bir detay var. Burada bir ekranımız var. Bu ekranda sürüş modunu ayarlayabiliyorsunuz. Kar ve toprak, normal sürüş modu ve derin kar çamur modları var. Yani X mod ayarları. Hemen bir sonraki ekranda da yağ sıcaklığı, ivme ve açıyı gösteren bir ekran var. Ama bunu şöyle basarak buradan kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Mesela eğim ve tırmanma açılarını ben değiştirmek istiyorum deyip ben buraya yakıt tüketimini koymak istiyorum farz misal. Kapattığım zaman hemen buraya yakıt tüketimi geliyor. Buradaki ivme gaz pedalına ne kadar bastığımı gösteriyor. Şu anda %24. %100. Ben bunu değiştirmek istiyorum mesela. İvme butonuna bastım. Burada bana mesela su sıcaklığını göstersin. Hemen su sıcaklığını koydum. Ortaya yerleştirdi. Bir sonrakinde de ayarladığınız radyonun frekansını ve ismini gösteren bir ekranı mevcut. Multimedya dokunma hassasiyeti güzel. Şimdi ekrandaki yönergeler, düğmeler, ışıklandırmalar hep büyük büyük tasarlanmış. Neden? Bir, erişim için aramanızı gerektirmeyecek şekilde araç içerisinde tasarlanmış. İki, soğuk kış şartlarında örnek veriyorum kalın kalın eldivenlerlesiniz ve şu tuşlar hep yan yana küçük küçük büyük kalın eldivenlerle o tuşları kontrol edemeyebilirsiniz. Bu yüzden bu şekilde Subaru tasarlıyor. Hemen ekranın sağ ve sol tarafında çift iklimlendirmeli havalandırmanın sıcak ve soğukluk ayarları var. Dediğim gibi alt tarafta klima paneli. Havalandırma sıcaklık ayarının üzerinde de iki tane rezistans butonu var. Biri ön cam buğu ve buz çözücüyü çalıştırıyor. Diğeri de arka camın rezistansını açıp kapatıyor. Göğüs olarak yumuş yumuş deri hissiyatı veren bir döşeme. Burası zaten dokulu bir bölüm. Kapının burası yumuşak. Arka kapı için her şey söylemeyeceğim. Üstü plastik. Kapı işleri burası alkantara kaplanmış. Yani alkantara yerine deri yapılabilirmiş. Yan tarafları deri ama dediğim gibi kapıların zeminlerinde yalıtım yok. Şurada bir 0-100 daha koyalım mı? Araba dışarıda durunca hemen start stop devreye giriyor ve kalkışlarda eğer çok zorlamazsanız araba elektrik motoruyla bir süre sizi götürebiliyor. Hafif bir yokuş çıkıyoruz.
100. Hazır aracın içinden devam ederken sol havalandırma menfezinin altında iki tane tuş var. Biri bagajın ayakla açma kapama sistemini devre dışı bırakıp devreye alıyor. Diğeri de arka bagajı açıp kapamaya yarıyor. Hemen direksiyona gelmek istiyorum. Çok ince piyano bilekler kullanılmış. Allah'tan arabanın her tarafını böyle piyano bilekle doldurmamışlar. Şuraların kenarları, vitesin etrafı, kenarları çok parmak izi bırakacak pozisyonları yok direksiyon üzerinde özellikle. Sol tarafta multimedyanın kontrolü ve sesli komut sisteminin yer aldığı buton dizilimi. Sağ tarafta da adaptif cruise kontrolün ayar butonları, hız limitleme ve şerit ortalama kontrollerinin yer aldığı bir buton dizilimi var. Direksiyon üzerindeki tuşlardan bahsetmişken direksiyonu ısıtmalı olduğunu da söylemeden geçmeyeyim. Hissiyatı güzel. Belki biraz daha etli olabilirdi ama bir Japon arabasına göre bence yine fazlasıyla etli. Direksiyon ısıtmayı hemen direksiyonun sağ alt kısmındaki butonla açıp kapatabiliyorsunuz. Üzerinde ufak bir ışık var. Işığı görmek biraz zor olabilir. Daha kuvvetli bir aydınlatma konulabilirdi. Gündüz ışığı görmek problem yaratabilir. Bu arada koltuklar iki renk seçeneğiyle geliyor. Biri kahverengi, ben bayıldım bu renge. Biri de siyah deri. Ben tercih etsem bu rengi kesinlikle tercih ederim. 4.2 inçlik bir kadrana sahip. Bu 4.2 inçlik kadranda Subaru Crosstrek'ten de alışkın olduğumuz iki tane analog gösterge, hızı ve devri gösteren, hızın içerisinde yakıt göstergesi, devrin içerisinde de motor sıcaklığını gösteren bir gösterge. Ortada da bir yol bilgisayarı mevcut. Yol bilgisayarında adaptif cruise'umuzun kontrollerini görebileceğimiz, anlık tüketimi görebileceğimiz yine yönergeleri var. Şimdi bu arabada teknolojiyi acayip kullanmışlar. Bluetooth bağlantısı ve yüz taramayla 5 kişiyi tanımlayabiliyorsunuz. Entegre ettiğiniz aracın ayarlarını siz araca girdiğiniz zaman gerek yüzünüzü okuyarak gerekse telefonunuzdaki Bluetooth'ta bağlanarak size göre entegre ediyor. 5 kişiyle sınırlandırmışlar. Artı bunun haricinde kullanmak istemeyenler için 2 tane koltuk hafıza seçeneği var. Buradan 2 kişiyi sadece sürücü koltuğu için hafızaya alabiliyorsunuz. Bu aracın yüz tanıması yorgunluk algılamayla da beraber çalışıyor. Nasıl? Örnek veriyorum. Allah korusun direksiyon başında herhangi bir sıkıntı yaşadınız, bir sağlık problemi yaşadınız ve kendinizi kaybettiniz. Bu tarz durumlarda araç eğer şerit takip özelliği devredeyse sizin yola bakmanızı algılıyor. Hemen bir test etmek istiyorum. Cruise'umuzu da açalım. Şimdi önümüzdeki tır yavaşça frene basıyor. Gözünü yoldan ayırma diye uyarı çıkıyor tabii kadranda. Şu an kırmızı uyarılar. Kendi fren yaptı beni uyandırabilmek için. Sesli uyarı. Dörtlerimiz açıldı. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şu an durdum. Gözlerim kapalı. Şu an aracı durdurdu ve kapı kilitlerini açtı. Sesli uyarı şu an var. Test etmiş olduk. Yani ben direksiyon başında herhangi bir sağlık problemi geçirsem arabayı durdurup 4 lira yakıp kapı kilitlerini açıyor. Ama şöyle bir şey var. Örnek veriyorum, ben sol şeritte giderken bu tarz bir sağlık problemini yaşamış olsam beni sol şeritte durduracak. Yani sağa çekmek gibi bir özelliği yok. Bu bir tartışma konusu. Sağa çekerken kazaya sebebiyet verip vermeyeceği veya bulunduğu şeritte durmasının kazaya sebebiyet verip vermeyeceği hakkında çeşitli tartışmaları var. Bu konu hakkında düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazın. Bulunduğu şeritte mi durması iyi yoksa aracı sağ şeride yanaştırıp orada durması mı iyi? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Aracın bagajına gelmek istiyorum. Bagajı 508 litre. Bu 508 litre yetmeyenler için ön koltuklarda yatırılabiliyor. Ön koltukları yatırmak için bagajın duvar kısımlarında düğmeler mevcut. O düğmelere basarak koltukları hiç eliniz değmeden yatırabiliyorsunuz. Bagaj iki katman gibi tasarlanmış ama alt katmanında mild hybrid bataryası ve hemen önünde de ufak tefek eşyalarınızı koyabileceğiniz çok küçük bir hazne var. Yani iki kademe olarak düşünmeyebilirsiniz. Bagaj tabii ki elektrikli açılır kapanırlı. Fan pakette, yani bir alt pakette bagaj kapağında ufak bir aydınlatma lambası var. Ama style pakette bu aydınlatma lambasını koymamışlar. Ve Subaru yine güvenlik kafayı bozmuş durumda. Arka kapıların kaza anında kopup yerinden çıkmaması için alt taraflarında ufak perçinleri mevcut. Yine kaza anında sürücünün dizlerini koruyabilmek için ön taraftan diz hava yastığı, yolcunun baldırlarına denk gelen yolcu hava yastığı aşağıda ve kaza anında iki yolcunun birbirine çarpmasını engellemek amacıyla arada bir perde hava yastığı var ekstra olarak. Yani bu arabaya şöyle söyleyeyim ben size, 5 nokta emniyet kemeri koysanız rally arabasındaki kadar güvenli olabilirsiniz. Bu araç rally aracı güvenine yakın bir güvenlik seviyesinde neredeyse. Şu an elektrik motorla dönüyoruz. Çok gaza basmadan. Şu an yine elektrik motoru. O kadar sessiz ki. Araba zaten sessiz, iyice sessizleşiyor. Şurada bir U çekeceğim. Aracın turuna bakmak istiyorum. Yolun iç tarafından genişten almadan. Direksiyon 450 derecelere yakın bir tur aralığına sahip. Daha kısa olabilir miydi? Biliyorsunuz bazı üst segment araçlarda direksiyon tam 360 derecede tekerleri tam turu çevirebilecek şekilde tasarlanıyor ama bunda bir artı 90-95 derece daha koymuşlar. Araç içinden devam edecek olursak elektrokrom bir dikiz aynası. Dediğim gibi burada koca koca tasarlanmış aydınlatma düğmeleri eldivenle vesaire kullanabilmek için yapılmış. Burada sunroofumuzun perdesini açıp kapayabileceğimiz bir buton. Artı o butonla panoramik sunroof'u da açıp kapatabiliyorsunuz. İster poposunu kaldırıp ister geri olarak da alabilirsiniz tabii ki sunroof camını. Aracın tavanı antrasit renk. Yani klostrofobik mi? Antrasit renkler biraz boğucu olabiliyor. Biraz klostrofobik olabiliyor. Ama bu arabada camlar koca koca. Kocaman bir panoramik sunroof. Hiçbir klostrofobikliği yok. Araçta EyeSight teknolojisi var. Bu EyeSight teknolojisi iki tane stereo kamera ve ortada bir tane mono kamera ile yolu sürekli tarayarak sizin güvenli bir sürüş yapmanızı sağlıyor. Şöyle açıklamak gerekirse örnek veriyorum ve aniden önünüze bir araç çıktı, siz fark etmediniz. Kaçma manevrasını bu araç kendi yapıyor. Tabii arkadan gelen arabaları da radarla algılayarak şöyle aracın ön köşelerinde ve arka köşelerinde radarlar var. Arka tamponun ortasında sonar sistemi koymuşlar. Yolu sürekli tarayarak bu şekilde şerit değişiklikleri, önünüze çıkabilecek yayalar, önünüze kırabilecek araçlar yahut garajdan geri geri çıkıyorsunuz. Yoldan arkanızdan sizin fark etmeyeceğiniz bir yerden bir araç geliyor. Araç bunu algılayarak sizin kameranıza yansımadığı durumlarda ve görüşünüzün olmadığı durumlarda kendi frene basarak çarpışmayı engelliyor. Yine güvenlikten bahsetmişken motor kaza anında, önden kaza anında aracın altına doğru kayacak şekilde dizayn edilmiş. Yani panelden içeri girmiyor da sıkıştırmıyor da aracın altına doğru kayıp size zarar vermesini engelleyecek şekilde dizayn edilmiş motor kulakları ve aracın alt şase yapısı sayesinde.
Az önce EyeSight'tan bahsettik. EyeSight sistemi yine tabela okuma ve sizi bu tabeladaki hızlara göre kruzunuz açıkken o hıza indirgeme gibi özellikleri var. Tabii kapatabiliyorsunuz da. EyeSight sisteminin çalışma aralığı 20 ve 180 km hız arasında belirtilmiş. Aracın sunroof camında ve arka kelebeklerinde ufak güzel detaylar var. Sinek kuşu sembolü koymuşlar. Ufak ve güzel nüanslar bunlar. Ayrıca bagaj bakalitlerinde, kapı içlerindeki bakalitlerde yine ufak tefek görsel detayları var. Araç Boxer zaten önde enlemesine yerleştirilmiş bir motor. Ağırlık dağılımı neredeyse eşit. Arka tarafta Mild Hybrid'in ufak bataryası yine bagajın tam ortasına yerleştirilmiş. Şuradaki kolla kaputu açtığınız zaman iki tane küçük akü karşılıyor sizi. Bu aküler biri aracın normal elektrik sistemini, biri de arkadaki Mild Hybrid'in küçük bataryasını desteklemek için konulmuş ve aküler sağlı sollu yerleştirilmiş. Yani ne demek? Yine ağırlık dağılım için aküyü bir tarafa atmamışlar. İkiye bölüp o şekilde kullanmışlar. Aracın konfor için aerodinamisine de çalışmışlar. Yani tabii ki çok yüksek performanslı bir araç değil. 153 beygirlere tekabül ediyor ama önemli olan burada konfor. Yani rüzgar sesini aşağı alma, yol sesini aşağı alma. Bunlara çalışmışlar. Ayna dizaynı olsun, ön çamurlukların kapıyla birleşim yerlerindeki ufak hava kanalları olsun, hava tahliyeleri için. Yani çamurluk içerisindeki hava akımının yaratacağı gürültünün de bu şekilde önüne geçmiş oluyorlar. Güneşlere gelmek istiyorum. Dizaynı çok güzel. Nesi güzel diyeceksiniz. Alt tarafı güneşlik. Öyle değil. Örnek veriyorum. Güneşliği açtınız. Şu ara taraftan arkaya ya da size güneş geliyor. Yani güneşliğin basmadığı yere. Hemen şuradan bunun önüne geçiyorsunuz. Evet arkadaşlar, 2025 Subaru Forester'la alakalı anlatacaklarım bu kadar. Anlatmayı unuttuğum, atladığım eğer bir konu, bir detay olduğunu düşünüyorsanız lütfen videonun altına yorumlara yazın. Kanala abone olmanızı rica ediyorum. Korsan takipçi olmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Buradan Ata Subaru'ya bu aracı incelemem için bana verdiğin ötürü teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking